Aslında biz en uygun olan ikas olduğunu yakaladık bu süreçte. Çok hızlı ve pozitif dönüşler aldık bu konuda. O yüzden İKAS'la çalışmaktan mutluyuz. Merhabalar, ben Ramazan Atasayan. Monoq Store'un kurucu ortaklarından biriyim. Kıbrıs'ta hizmet veriyoruz. Biz Monoq Store olarak yenilikçi, kendini yenileyen, güçlü ve farklı markaları içerisinde bulunduran bir konsept store'uz. E-ticaret sitesi olarak yola çıktık ve bütün bu süreçte İKAS'la birlikte çalıştık. Bu şekilde kimyamızın uyduğunu düşünüyoruz. Zaman geçtikçe de çok hızlı ilerlediğimizi ve aynı vizyonda olduğumuzu fark ediyoruz. Tüm süreç boyunca gerek fiziksel mağazamızda gerekse online mağazamızda ikas altyapısı kullanıyoruz. Bu bize şöyle bir artı sağlıyor. Tüm stokların entegre olmasını ve müşterilerle olan ilişkimizi daha net ve doğru şekilde ilerlemesine sebebiyet veriyor. Müşteri temsilcilerinin bizle olan ilişkimiz bu bize çok zaman kazandırıyor. Gerek mail olarak gerekse telefoniyen bütün problemleri doğru şekilde çözüyoruz. Monoq Store olarak biz sadece Kıbrıs'ta değil daha farklı lokasyonlarda da olmak istiyoruz. Ve gerek bunu e-ticaret olarak gerekse fiziksel olarak düşünüyoruz. Tüm bu süreçte, bu yenilikçi süreçte Monoq yolculuğumuzda ikas ekibine çok teşekkür ederiz. Biz de ileride nasıl bir noktaya geleceğiz, nereye ilerleyecek yolculuğumuz çok merak ediyoruz ve heyecanla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
İkas hızında e-ticaret.